Kitleye göre mi hareket edeyim? Ben de çekeyim o zaman, bir şeyler yapayım. Ne var?
Sus lan.
Yapma davranışlarını yapma yapma bak. Yanlış davranışlar yapıyorsun.
Sen her şeyden önce o o yanakların kafadan büyük olmasına bir çözüm bul, sonra bana akıl ver.
Adımızı kirlettin. Adımızı, adımızı kirlettin. Dedin ki benim ofisime geldi.
O kısık gözlerini bir aç önce. Güven, müsaade etsene bir konuşalım baba biz ya. Sen bak yani şu an konuşamıyoruz.
Hayır hayır, ben gayet güzel. Bak seninle ilgili çok pozitif şeyler söylüyorum. Diyorum ki sen orada bir duruşun var.
Pozitif şeyler söylemem beni hiç gururumu okşamıyor işte.
Hayır, yapma.
Ben şey yapıyorum.
Muhammed bak senin bir duruşun var. Bak bizimle testine düşsen bize kolay
Teşekkür ederim Güvencim ama müsaade edersen biz canlı bir konuşalım.
Ya konuş hadi konuş.
kolay yanlış anlar.
Ne konuşacaksın amına koyayım? Hadi konuş.
Seninle konuşmaya geldim oğlum. Güven bir çıksın, seninle konuşacağım.
Konuş abi, şu an dinliyorum.
Sustum. Sustum.
Güven. Sus abi, dinleyelim şu an.
Hayır, hayır, Güven bir gitsin, biz ikili bir konuşalım şu an.
Tamam Güven. İki dakika çık abi.
Tamam.
İkili seviyorsun zaten. Grup sevmez.
Çiftince çıkıyor güzel ya.
Grup sevmezsen.
Neyse.
Ya basma yarram, komik değil.
Şimdi bak.
Her şeye gülme böyle.
Sus lan hırım.
Komik değil o. Komik efektini yapma bak biliyorsun.
Öyle şey yap.